Anda roterdarı çekiyorlar şırt diye. Bir anda bırakıyorlar. Lastiklere de muhtemelen zarar veriyorlar yani.
Şimdi bak, şimdi bak, aa, evet. Dolu bir araçla yirmi iki bin kilometre yol yaptım, yol testi. Ağustos ayında başladım. İki tane araç aynı anda çıktık. Ben sana çok basit bir örnek vereceğim. Karadeniz turu, Ege, Akdeniz, artık kilometre yapmak için dolaşıyoruz gece gündüz. Ama iki araba, ikisi de aynı eşit yüklerde. Dedim ki arkadaşa, sen normal kullanman gerektiği gibi kullan. Ben marşa bastığımda arabayı terdar komple çekili. Şimdi burada e, şunu gördük aslında. Çok güzel de bir bizim için deneyim olmuştu. yirmi bin kilometre itibariyle sıfır lastikler, sıfır araç, aynı şartlarda yük. yirmi bin kilometre itibariyle bakın şu senin lastiklerde olduğu gibi bak. Elini değdiğin zaman göreceksin buradaki detayı bak, görüyor musun?
Dengesiz aşım oluşmuş.
Bu tarafa doğru eğimli. Niye? Interdar'ı çektiğin zaman beş kademe birden veya işte piyasada kullanılıyor altı yedi kademeleri var artık. Sert tutuş sağladığı için de neresi esniyor ilk önce bak dikkat et. Lastikler ileri doğru esniyor. Çünkü sırtında yük var. Dolayısıyla bu lastikler